Aa, takıma Victor Reis geldi. Fakir.
Takıma fakir geldi.
Takıma fakir geldi ya.
Aynen, at şunu.
Aa, fakirlerin bizde işi yok kardeşim. Oo, oh, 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 oh. Ana. Emojiye bak emojiye.
At şu fakiri ya.
Valla biraz eğlenelim bu fakirler. Fakir. Sende bundan var mı fakir?
Hmm. Daha Victor kıyafeti bile var. Başka kıyafeti yoktur bunun.
Fakir, sende bundan var mı? Oh.
Oha.
Oha lan. Oha.
Oha, kanlı kuzgun var.
Anam. Abi bize rol pes alsana, biz sana şaka yapmıştık.
Abi ucu atsana, biz sana şaka yaptık ya.
Abi bizi ucu alsana, biz sana şaka yapmıştık. Oha. Abi bizi ucu alsana, biz sana şaka yaptık. Oha lan. Kanlı kuzgun. Kablosu var oha. Oha. Abi bize rol pes atsana abi. Abi bize U C göndersene abi.